Şimdi çağımızda çok büyük bir devrim yaşandı. Çocuk cinselliğin bir sonucu değil, bir proje şeklinde dünyaya gelmeye başladı. Aileler ne kadar süper olduklarını artık çocukları üzerinden gösteriyorlar. Çocuğun giysisi, aktivitesi, başarısı toplumda ebeveynler için arzu edilirliliği sağlayan bir strateji olarak kullanılmaya başlandı. Yani büyük müjde, artık bencil benlikleri için dahi toplumda istedikleri arzu edilirliliği kazanmak için aileler çocuklarıyla çok yakından ilgilenmek zorundalar. Bakın bunlar küçük detaylar gibi gözükse de aslında antropolojik açısından çok büyük devrimler. Ben bunu mesleğimde her gün görüyorum. Diğer taraftan hayat şartları, insan hakları geliştiler. Hangi sosyokültürel kategoriden olursa olsun artık herkes çocuğunu sevebilecek imkanı sahip. Anneler zaten seviyorlardı, gelişen hayat şartları sayesinde daha da çok sevme imkanı buldular. Babalar tarafında acayip bir devrim yaşandı. Babalar bundan otuz yıl öncesine göre çok çok daha sorumlu, ilgili ve sevecenler. Bakın zaten anne sevgisi dediğin ırk olarak genlerimizin ve varoluşumuzun özünde var. Ve bu sevgi muazzam bir motivasyon ve güç. Çocuğu kurtarmak için anneye arabayı kaldırtırır. Bir de bunların üzerine bonus, farkında mısınız dünyanın en çok çocuk seven milleti biz Türkleriz.